Selamünaleyküm canlarım, hayırlı can kuzularım. Ezan okunuyor aziz Allah.
Sen de
Nasılsınız? Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza, evimize, mutfağımıza kuzularım. Vallahi Halil amcanıza bu ben yine nöbeti verdim. Halil amcanız yemek yapacak. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
şey olsa da şey koysak.
Ne? Ne olsa lan?
Ne kız teli telefonu koyuyor ha?
Pripot mu?
Tripod mu tripod mu ne?
Pripotumuz yok bizim. Selam ver bakalım şu izleyicilerimize.
Selamünaleyküm. Anaoğul kanalı izleyicilerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Canlarım. Bizleri de soracak olursan bizler de elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Yemek yapacağım şimdi.
Halil amcanız yemek yapacağım diyor.
Ha. Şeye koyacağım.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Size de ezan duyuluyor belki de.
Duyulur duyulur, niye duyulmaz? Aman çarp şura.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şişmenin sesini kes de şu ezan duyulsun.
Patates koyacağım, bak getireceğim.
Git patates yapma ya.
Yapmayayım.
Yok. La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Başa. O bana yeter, tamam.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah, hasbinallah, ya Rabbi. Bütün ümmeti Müslümanın dualarını kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım işlerini güçlerini kolaylaştır Allah'ım. Hayırlı ezenler yüzü hürmetine ya Rabbim. Ee, ezanı bir de yine başladı herhalde. Kurban olduğum Allah'ım. Herkese hayırlısından ver ya Rabbim. Halil amcanız hinci başladı.
Ne olmuş ya?
Ya dolaptaymış neyse koy içine işte.
Yağ mı, kemik mi?
Ya diyorlar.
Tavuk eti.
Koy öyle. Sizler ne görüp ne yaparsınız canlarım? Ben sizleri bilemem ama siz beni biliyorsunuz kuzularım. Pazara gidiyorum, orada beni Hatice teyze diyorlar, geliyorlar yanıma. Allah razı olsun hepinizden. Ben onları bilemem, siz kimsiniz de diyorum. Dün yine pazara gittim. Pazarı hiç gezmedim, hiç vallahi vardım. O bir işim vardı oraya, o işi bitirdim, oturdum. Gözüm bile görmedi, oturdum orada. Halmatekin kalkmadım, orada geldim. Oturuk ana bir gelin şöyle. Ben seni tanıyorum Hatice teyze diye. Allah sizden razı olsun. Gördüğünüz yerde tanıyorsanız beni. Konuşun, ben bilemem, ne bileyim yavrularım size. Allah razı olsun bizi sorandan, gelenden, gidenden. Evvelsi gün evdeydim, kapımız çalındı. Allah razı olsun çavuş oğlumdan, Encilagi kızımdan. Kapımızı vurdu geldi Efe oğlumdan. O da geleceğim şimdi, o da Antalya'ya gitmiş. Buradan kucak dolusu sevgiler, selamlarımı gönderiyorum Efe'ye, Encila'ya, Çavuş'a, herkese, herkese. Hiç ayırma yok. Çok memnun oldum. Çok bir sohbetimiz oldu. Oturduk, çay içtik, konuştuk. Allah razı olsun sizlerden. Sanki bir aile gibiyik herkesine. İyi ki de tanımışsınız biz sizleri, siz bizi. Yeni tanıyanlarla da tanışalım. Abone olun. Abonemiz ücretsiz. Anaoğul kanalımıza.
Vallahi ortalar pek sıcak, soğuk soğuk diyeceğim şimdi siz de bana. Dünden belli dışarı çıkma şeyi var. Şeker hastaları, kolesterol hastaları, tansiyon hastaları dışarı çıkmasın diye öyle şey diyorlar. Pek sıcak. İşte biz de evimizdeyiz, işimizdeyiz. Halil amcanızla işte çekişiyor, azıcık oturuyor. Bilmem böyle böyle günümüz geçiyor, vakit geçiyor. Canlarım. Vallahi sorarsanız ben hobi bahçesine beş altı gündür hiç inmiyorum. Ta ne zaman indiydin Hatice teyze de. Süpürgeye gittim. Gördünüz beni Düngürümün kanalında. O gün indiydim. Ondan belli hiç inmiyorum. Orada da bir hafif kaza atlattık. Düştüm. Gördünüz Düngür'ün kanalında, Yüksel Düngür'ün. Ondan geçmiş olsun diyelim. Süpürgem yoktu. Onlar da gidiyorum. Allah razı olsun. Ben de gideyim dedim. Onlar da tamam dedi. Beni indirdi, bindirdi. Getirdiler, götürdüler. Süpürge topladım. İşte ilkin gibi toplayamadım da yine de şükür olsun yirmi, yirmi beş bağımına toplamıştım. Bağladılar, ittiler, iyilediler, elime verdiler. Çok memnunum dünürlerimden. Allah razı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun. Sizlerden de memnunum. Ee, Halil amcanız şimdi
<clears throat>
buyur bakalım be.
Benim sesim çıkmıyor.
Halil amcanız selam ver şu izleyicilerimize.
Ben konuş. Selamünaleyküm. ANAOĞUL kanalı izleyicilerimiz. Görüyorsunuz biz iş başındayız.
Halil amcanıza verdim bunu.
Bu bize düştü görev. Yani elimiz,
Sade, sade kadınlara değil canım, bazen de erkekler yapacak.
he, elimizden ne gelirse yapıyoruz canım.
Yemeğimizi.
Becerebildiğimiz kadar.
Halil amcanız yemek yapıyor ince.
Pek de elimiz yakışıyor da.
Yakışık da işte.
Çürümüş ya. Zepseler dura dura yenmiyor ki.
Ne olacak ya, hormonlu mecbur çürüyecek.
Çürüyecek de yiyeceğim onu çürütmeden.
İşte yiyor.
Yiyemedi, yiyemiyor.
Yemiyor diyor, görüyor musun?
Yiyecek çürümez.
Ya kunda kunda da bu yenme.
Bir kilo alıyor, bir kilo bir hafta, bir kilo dirkene iki üç kilo patlıcan çürür tabi.
İşte bu çocuklara gidiyor, bir yere gidiyor. Yemeğe de bir şey demeye yok.
Halil amcanızın da tam bu sevdiği bir yemek. Öyleyse dedim gel buyur mutfağa sen gireceğim bu dedim. Tıktım bunu mutfağımıza. Gördüğünüz gibi küçücük bir mutfağımız var.
Yeter bize.
Çok şükür yeter.
En büyük mutfağı abi.
İlkinden o da yoğdu. Şimdi ise tertemiz koyduğum koyduk yerde, vurduğum vurduk yerde diyen gibi kullanıyorum. Sizler ne edersiniz? İkindin çaylarını içtiniz mi? İşteler, işteyeler daha çıkmadı işten, çıkmak üzere. Ev hanımlarına buradan kucak dolusu selamlarımı söylüyorum. Sevgilerimi gönderiyorum canlarım size. Ben şu günler dışarı çıkmıyorum. İki düğün oldu oraya da saat yedide oluyor serinlik çökünce. Biri halamın kızıydı, oraya gittik. Biri akrabamızdı, iki düğüne gittim işte. Gelip geçinip gidiyor. Düğünüyle, diriyle, evine, barkına günlerimizi geçiriyor işte. Geçen gün diye ömür. Çok şükür Allah'ımızın bu günkü günlerine. Allah sizleri de görünce daha çok duygulanıyorum. Serkan geliyor anne, izleyicilerimizin hepsinin selamı var diyor. Aleyküm selam. Sizler, ben de sizlere gönderiyorum canlarım. Öyle böyle işte yalan düğüne de. Ay bismillah. Halil amcanız samırsağını da getirmiş şuraya. Samırsak almış dün, bu da gittiydi pazara. Ne beni gördü ne ben bunu gördüm orada.
Ayrı ayrı gittik biz.
Halil amcanız elmasıyla gitti. Ben Özlem kızımla gittim. Geri ben Özlem'i de beklemedim. Kafam ağrıdı, yıkılırım ne diye. Geldim. Furkan torunum geliyormuş, ondan geldim. Ne gördün atçı?
Vallahi şu neymiş bunda? Çekirdek mi?
Çekirdeklenmiş bir şey yok. Bakalım bir, bir de senin atçılığına bakalım.
Baksana da.
Divalimdir izleyicilerimize sesim çıkmıyor diye acizleniyor Halil Halil amcanız çıkmayacak sesim diyor, sıkalanıyor.
Sesimiz çıkmıyor hocam. Ses çıkmayınca ben zor, zorlanıyorum yani konuşmada.
Çok sudalanıyor.
Sıdarası ses gelmedi.
Gelir bağlım, yeter. Buna da şükür diyeceğin yere.
Şükür diyor.
Yine anlatıyorsun, konuşuyorsun.
Diyorşur gibi bağırıyorsun diyor doğrusu.
Bağırıyorsun ne ya?
Bağırıp da ne bağırıyorsun? Diyorşur diyor. Ses çıkmayınca öyle anlatıyor.
Samırsak almış Halil amcanız. Çok güzel samırsakmış. Dün elmasından almışlar. Görüyor musunuz? Soğan başı gibiydi.
Samırsak. Samırsaklar iyi ya.
Ama bağlı diyorlar.
otuz lira en ucuzu.
En ucuzunu otuza almışlar.
İyi işte bir. Yet.
Ama iyi de samırsak da iyiymiş.
Ve yetmiş beş lira diyor. Adam ağzını yetmiş beşten açtı.
Daha bizim kendi zepsemizde yok canlarım. Bunlar işte pazardan aldığımız. Bizim bahçe bir yıl kendine gelemedi. Orayı da zabak çekeceğim, aşağı ineceğim zabağla birkenden.
Şeylerini bir topla bir varsa salatalık.
Salatalık ne yok bir yıl.
Yok yok.
Kurumuş, iki şurada şurada vardı. Şöyle bir karı ne kapatmadı, ideal. Dün Halil amcanız iki mi üç mü eğri bulmuş gelmiş. Kahvaltıya doğradık, yedik. Pek bir şey değil, ha yeşilliği görünüyor, bilmem inciden gayrı olur mu olmaz mı? Salatalığımız ne kurudu. Başka da ne olacak bahçede? Biber çıkmadı. Domates zaten bir karık. Burada iyice usandı sanıyorum böyle olunca. Her sene erkenden çıkardı. İki senedir bir hal oldu. Hayırlısı olsun bakalım, ne yapalım. Biz de gücümüzün gittiği kadar pazardan alırız. Olmazsa ne yapalım? Zaten alıyor şurada.
Zepse, o şimdi alma yok mu?
İşte alıyor diyorum.
O şeyden bitmedi bu. Tarladan. Hobi bahçesinden bitmedi bu satın alma.
Daha çıkmadı biberlerimiz dediğim gibi.
Bu sene hile yapıyorlar şeylere, stillere, Arnavut diyorlar, bilmem ne diyor.
Vallahi ilkin soğuktan sırtı kızmadı stillerin. Ondan sonra kendine gelirken de sıcak şey etti. Sıcak kavuruyor. Hiç şey çekmiyor hortum içinden. Damlamalar damlayıp duruyor.
Çeksen zaten kuruyacak.
Çul gibi oluyor, püskül gibi bizde.
Şurada şeylere su yetiştiremiyor, şurada sazı dağları.
Sağsı dağlarımız da pek tutmadı.
Canlıca kuruyor.
Kuva dağlarımız ne bileyim ben diktim o kurudu. Ama şeydi, uçuk toprağa getirdim dıştan. Uçuk evlerin diplerinden ondan mı oldu?
Neden olacak?
Tutturamadım.
Sahasının üçü de boş kovanın. Boya kovalarına dikiyordum. Her sene üstünden yememize yitiyordu. Şuradan alalı veriyorduk. Aşağı inmiyorduk. Hinci ise tutturamadım. Bizde durumlar böyle. Ekinler biçildi. Her evvel kırk gün ekin işlenirdi. kırk gün.
Daha devam ediyor işte.
İşte biçerler bayağı her yeri biçti. Bir sulular var. Oralara girdi. Bu taraflar biçilmiş. Bir sululara girmişler. Şimdi oralar da bitti. Evvel kırk gün ekin işlenirdi. kırk günde de harman kalkardı. Şimdi her şey kolay. Giriveriyor adam. Öğlene işini bitiriyor. Saman bir yana, dene bir yana. Ama hinci iyi oldu. Evvel ırgat tutarlardı. Irgatlar giderdi yazıya gece şavak sokarken. Serinlikte işlerdiler. Şimdi bir günde ekiyor, bir günde de kaldırıp şuraya koyuyorlar. Evvelkiler neler çekti. İşte öyle. Konuş bakalım bir de sen konuş.
Konuşacak bir laf bulamam ki ben.
Ne lan?
Ne konuşayım hadi.
Niye senin bana gelin çenen açınca niye durmuyor ya?
Olanı konuşuyor.
He? Çenen açılınca hiç durmuyor.
Niye hep dolduruyor ya? Bu yetip kaldı. Ayırdın mıydı buradan?
Yo. İşte doğru onu. Lan hep doğru diyorum varsa.
Et çok olur ya. Ya ayırmadıysan çok. Ayırdıysan
Yeterse yeter, yetmezse koy.
iki de açayım mı?
Yarın, yarını yine var Allah'ın.
Ha,
Çayınla kavurayım sabahın.
ha. Şu iyi.
İşte kokulat, ne öğreneceksin? Etini atma sırası değil. Halil amcanıza et duydum da onu şey diyor. Yemeğin içine kokulat diyorum.
Falan az az atacak adam.
Şu devirde etmet yemesi zor.
Böyle çok. Kokuttuk mu yeter.
İçine kokulatacağım. Var mı? Var içinde et.
Tamam. Hile yapacağım de.
Zaten kurbanımız yoktu bizim. Çocuklar getirdi. Kızlar, elmas onlar verdiler. Allah razı olsun. Onlar kesti. Bağlıydı yavrularım. Kuş gitmedi.
Geçemedik canım, ben geçemem.
He.
Benim maaşım yok, bir şeyim yok.
Bildi.
Nereden ne keseceğim ben?
Bildir de Serkan kestiydi. Bildir yine beş milyarı da ucuzdu. Bil. Çok pahalı oldu, kesemedik. Ama çocuklar da bizi etsiz de bırakmadılar.
Durumlar böyle.
Vallahi bütçesi olan keser. Hani gücü yeter.
Vallahi durumlar zor.
Gücü yetmeyen kesemez. Zorlayamam. Yok.
Orta pek bağlı.
Az az para mı?
Geçim, geçim zora vardı.
Eskiden e, eskiden bir şey alıyordum. on bir on iki milyara. Murat Bey araba.
Ee, evvel bir düğünü, bir düğünü diyordun evvel.
Ha, taksi parasıydı.
Bir taksi alıyordun, bir tarla alırlardı evvel. on milyar neyim şey gibi paraydı ama ince on lira kadar kıymeti yok.
Yok.
Vallahi
Yok oğlu yok.
Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun Allah. Kurban olduğum Allah herkese kolaylık versin. Yapacak bir şey yok. Böyle böyle işte günümüzü geçireceğiz.
Zaten geçirdik günü.
He, geçti, yarı günümüz geçti.
E, gün, gün mü kaldı şey mi kaldı?
Fazlasını bile geçirdik. Gayrı yarın ineyim azıcık yaprak düşüreyim. Yapraklar bir hoş olmaya başlamış. Oradan azıcık yaprak toplayayım ilkenden.
Kışa kışa.
Size de orada bir film çekeyim canlarım. Hobi bahçemizde. Bu Halil amcanız yemek şey diyordu, getir dedim. Bir de şey çekeyim de dedim. Öyle ya, bizi de özleyenimiz var, bakanımız var. Bakanımız da var, bakmayanımız da var. Allah hepsinden razı olsun.
Seven de var, sevmeyen de var canım.
Sevenden de Allah razı olsun, sevmeyenden de. Ben onları seviyorum. Ne derlerse desinler. Vallahi sevsinler, sevmesinler. Ben onları seveyim de. Canlarım, durumlarımız böyle bizim. Evden dışarı hiç çıkamıyoruz, evdeyik. Halil amcanız sabah tabi gidiyor, iki ekmeğimizi alıp geliyor.
Ne oluyor?
Bugüne gidip bir dolanıp geliyor. Ben hiç çıkamıyorum, hiç. Halbuki bunda da tansiyon, şeker var ama ben hiç çıkamıyorum. Bir de benim gözüm kesmiyor. Zaten bir onda on birde kahvaltı yapıyor. Ondan sonra da bulaşığı yıkıyorum. Ev barkı kötü mötü süpürüyorum. İşte kadının işi ne olur? Yaptın mı?
Hey!
Bitti mi?
Bayağı az kaldı. Şunu da böyle dursun.
Samırsaklarını iyiyim. Samırsakları var ha. Elmas soymuş, çekmiş.
O çekti.
Ben de onların şeyine çektireceğim.
E tamam.
Benim robotum yok.
Bak o, o sarımsaklar hoş alır.
O salmadan soyacağım.
Kış derin dondurucuya dolduruyor, kapşıya koyuyor.
O saklama kabına da koymuş.
Ha, işte.
Kullanacağı vakit oradan şeyle çıkarıyor. Nereden atacaksa. Ben de öyle edeceğim. Soyayım da onların robotuna bir çektireyim.
Soy.
Benim robotum da yok, şeyim de yok diyen gibi.
Ben ne yapayım?
Ama onun, o da iyi iş olmuş. Şimdi yarın bunlar hep hos alır kış gelince donar, hos alır. Diyeyim de oramı götürür orada soyarım. Buramı getirir burada çektiririm. Benimkini de öyle içsin. Koyayım ben de öyle kullanayım. Kış günü yemeklere neyim. Zepsenin, domatesin yanına mı varılıyor? Sizlere ne diyeyim, oralarda iyice bağlı. Buralarda güç gitmiyor. Görüyor musunuz Halil amcanızın yaptığı yemeğe? Konu olursa
Ne kovan oldu da mecbur yapacağız.
güzel yapar.
Kendimizi yiyeceğiz.
Ben de işte seni güzel yapar diye sana verdim.
Sen de iyi yapıyorsun canım sen.
Yo yo sen benden iyi özeniyorsun.
Dur. Sarımsak soyacak daha.
Ben pek özenmiyorum. Is soğuk sarımsak çok olur ona. Bak etekini doğramışsın.
Hani kız?
Azıcık koymuşsun.
Ben bir şey bu parça yok. Ben doğramadım.
Şu domateslerde çürük mü koydun?
Biraz hepsi.
Çok mu? Çok mu oldu?
Üstüne çizeceğim onu.
Ha.
Üstüne çizeyim. Bol domates olsun.
Halil amcanızın yemeğine bir bakın.
Bak.